8.8.2021 Pazar günü. Aslan Kapısı'nın portalların açıldığı gün. Hayatınızda neyi değiştirip dönüştürmeyi seçiyorsunuz? Yaşamınızın neye benzemesi sizi bugüne kadar hiç olmadığı kadar mutlu ederdi? Bunun oluşturucu enerjisi olmayı seçer misiniz arkadaşlar? Nasıl mı? Sadece soru sorun. Hayatımda arzu ettiğim nokta noktanın ortaya çıkması için hangi alan enerji, bilinç olabilirim? Bunun için neler mümkün? Bunun kolaylıkla ortaya çıkması için neler mümkün? Bunun için sonsuz olasılıklar neler? Ve buna izin vermeyen her yeri yıkıp yaratımdan iptal ediyorum demeniz size zaten kuantum dolaşıklıklarından sonsuz olasılıkları ortaya çıkartacaktır. Peki şimdi sen neyi seçiyorsun canım arkadaşım? Gerçekten hayatında neyin ortaya çıkmasını talep ediyorsun? Hayatında değişip dönüşmesini talep ettiğin değişimin kendisi olmaya ne dersin? Ya dışarıda aramak yerine asıl değişimi kendi içinde bulmayı seçseydin bu nasıl olurdu? Evrenin bolluk bereketinden, sonsuz olasılıklarından sen de katkına düşen, payına düşeni almaya ne dersin? Her şey ya kolaysa, ya hayat gerçekten çok kolaysa, bunu zorlaştıran bakış açıları, sınırlandırmalar, kararlar, yargılarsa, hepsini şimdi şu anda yıkıp yaratıp iptal eder misin? Haydi eline kalemi kağıdı al ve bugün hayatında talep ettiğin, arzu ettiğin her ne varsa onun listesini yap. Ve sonrasında evrene, kainata, yaradana, yükselmiş üstadlarına, meleklerine teşekkürlerini sun. Ve hayatının tümünün sana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelmesine sadece izin ver. Sor bakalım, hayatında neler alıp kabul etmiyorsun ki? Onları alıp kabul etmiş olsaydın bu seni hiç olmadığın kadar ihtişamda, neşede, kolaylıkla tutardı. Söylenecek çok söz var ama kısaca sadece ve sadece soru sor canım arkadaşım. Sor ki hayatın sana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Bu kadar basit. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Tüm hayallerinizin ötesinde mucizelerin aktığı günleriniz olması için neler mümkün? Öpüyorum, kucak dolusu sevgiler.